Beyler var ya, hepiniz sinek kadar gözüküyorsunuz ya. Hasan bak bak kameraya bak.
Ha, Sertaç atmış bize.
Tamam.
Oğlum bu ne? Salak şurada girişe hasta oluyorum ben. Ya blok koydu be. Bırak sen de ya. Gel gel gel. Bunlar arıyor lan, adam atış yaptı. Şuraya geçsene.
Oo, iyi oyundu, iyi oyundu. Evet, top güncelde.
Ya Hasan orada duruyor amına koyayım ya.
Güncel ne yapıyor? Hasan'a bir laf attı. Sertaç içeri penetre ediyor ve faul. Faul. Faul.
Ulan çocuk kolu tuttunuz lan.
Faul, faul. Bir saniye, bir saniye, kayıtlara bakalım. Kayda bakalım, kayda bakalım.
Kayda bak abi.
Bak abi bak.
Direkt topa abi. Kayda bak. Kayda bak birader.
Ya yalan olma.
Akşam akşam görürüz. Akşam tekrar.
Tartışmalı şeyleri maçta.
Bak bak. Hep sana iki kişi bakıyordu ya. Bak lan. Oha. Oha.
Ya salak mısın sen ya?
Öküz sen benim arkama niye geçiyorsun? Ben onu anlamıyorum. Ben adama bakıyorum.
Ya arkada durunca yumruk mu atmak lazım?
Ben adama bakıyorum ama ben ne bileyim, ben arkamı mı görüyorum salak?
Birader adam çok salak ya.
Senin benim götümde ne işin var lan?
Abi ben oynamayacağım. Biliyordum böyle salak salak oyun olacağını ben ya.
Orta altta mücadelesini çekiyor.
Ana. Abi oynanmaz ki ya.
Oğlum sen zıplayıp nasıl alacaksın benden topu?
Öyle bırakacağım mı amına koyayım, Allah
Güncel Allah aşkına ya.
Ne yaptın, öldüreceğim
Allah.
Hayır, kafama niye vuruyor?
adamı.
Topa vurdum. Kafana geldi.
Zıplayıp alacaksın sanki topu ya.
Dur dur, kafasına vurduğu yeri de gösterelim.
Ya tamam. Gideceğim ya da koş.
Adam biraz ciddiye al ya. Öylesine oynuyoruz işte. Sen biraz ciddiye al, öylesine oynuyor.
Bir an öyle Çok iyi ya.
Ula benim başım döndü lan buraya bakarken. Ne boktan şeymiş bu.
Allah'ım yarabbim ya. Nerede çıkmadı dışarı be?
3.
Onur o kadar yakından çekme. Ya ne yaptın? Buraya geçsem ne olur?
Hiçbir şey yok.
Bir saniye. Çekimlerde var. Beyler akşam izlersiniz ya, çekimlerde var.
Abi kesinlikle faul yok.
Oha lan. Çok Gol var mı bilmiyorum da size diyor. Sana.
Tamam abi, Allah Allah, faul ne?
Ya bende de var.
Yavaş.
Aman ona yavaş gir ya. Oğlum ben yavaş giriyorum.
Arkadan girmeyin.
Ne yavaş lan? Sen